Tweet, tweet'i verin bana şu büyük ekrana. Bakın işte dananın kuyruğunun koptuğu yer. Bugün bir tweet.
Oo, bu ne ya?
Şimdi ekran başındaki herkes bizi izlesin. Hangisi daha çok karın doyurur? Merminin fiyatını bilmiyoruz ama insanın karnı nasıl doyar biliyoruz. Bu insan neyle yaşar? Tolstoy'un e, meşhur e, şeyi.
Evet. Romanı.
<clears throat> Özür diliyorum. Şimdi bak. Bunun üzerine söylenecek birkaç cümle var. Bunlardan biri şu. Bunu muhtemelen Sayın Cumhurbaşkanı bir konuşmasında, ekonomiden bahsettiği bir konuşmasında terörle yapılan mücadeleden bahsetti. Leblebi atmıyoruz dedi. Yani bunun bir maliyeti var. Bu verilen savaşın bir maliyeti var dedi. Yani böyle bir savaş veriyorsun. Bu savaşın bir maliyeti var ve ekonominin ayakta duruyor falan. Şimdi buradan mülhem bu arkadaşlar bir şey yapmışlar. Hangisi daha...
Merminin fiyatını bunlar bilir asıl ya.
Hayır. Yanlış cevap.
Ama onlara hediye ediliyor ya mermi.
Yanlış cevap. Bunlar merminin fiyatını bilmezler. Çünkü mermiyi bunlara Amerika veriyor.
Amerika bedava veriyor onlara.
Ya mermiyi bilirler anlamında. O, o, tabii mermiyi iyi bilirler.
Mermiyi bilirler. Şimdi merminin fiyatını bilmiyorsunuz. Çünkü size tırlar dolusu Avrupa'dan, şuradan, buradan e, bu silahlar, bu mermiler geliyor. Siz de Türk askerine, Türk polisine, Türk vatandaşına sıkıyorsunuz.
Şöyle biz, biz parayla bile alamıyoruz gerektiğinde alamıyoruz.
Biz parayla bile alamıyoruz. He.
Size bedava bedava
O...
Neyse ki elhamdülillah kendimiz yapıyoruz abi.
geliyor.
Evet. Ama insanın karnı nasıl doyar biliyoruz. Şimdi bu ne?
Şimdi sen bir dakika bu bunu kim atmış bu tweet'i?
Bu bir.
Önce bir söylesene.
Bak, bak.
E esas olan.
H D P Genel Merkezi.
Heh.
Tamam. H D P Genel Merkezi.
Şey, şöyle bir dakika, C H P'ni, C H P'yi destekleyen H D P genel merkezi, İ, İYİ Parti'yi destekleyen.
Oraya, heh, şimdi oraya geleceğim. Müsaade edersen. Heh, müsaade edersen tam da oraya geleceğim.
Estağfurullah. Estağfurullah. Söz sizin.
Şimdi,
İnsicamını bozma.
Tamam, söz sizin.
şimdi diyor ki Ekrem Kızıltaş. Zillet, harbiden zillet. Zillet İttifakı'nın bir parçası olan H D P, yani C H P, İYİ Parti, Saadet Partisi ile ortaklık yapan H D P diyor ki hükümete, sen diyor terörle mücadele edip bizi, P K K'lıları
Dolma biberini pahalıya satacak.
öldürüyorsun. Bunları kullanarak öldürüyorsun. Sen diyor bu savaşı vermezsen bunlar diyor ucuzlar.
Tabii.
Ekonomi senin terörle yaptığın mücadele yüzünden bu halde diyor. Kim diyor? C H P'nin, İYİ Parti'nin ortağı H D P diyor. Tamam. Yazıklar olsun. Bu ülkede bu denebiliyor yani. Buyurun söz sizde.
Şimdi burada o zaman pembe incili kaftanı anlatmamız gerekiyor herhalde, değil mi?
Anlatalım.
Değil mi ya?
Tam zamanı tabii ki.
Tam yeri geldi değil mi? Pembe, ben tam da hatırladım. Hemen kısacık.
Tabii.
Mehmet Çelebi.
Efendim?
Mehmet Çelebi dedim o zat.
Evet, evet.
Çiftçi.
E, şimdi e, Pembe İncili Kaftan Ömer Seyfettin'in yazdığı bir hikaye.
Hikaye.
Hikayenin kahramanı e, çok gariban bir insan ama onurlu bir insan. Onu şeye gönderecekler. E, İran Şahı'na gönderecekler. E, Türkiye'nin veya Osmanlı işte o dönem, yani
Elçisi olarak.
Padişahlık dönemi.
padişah döneminde e, notlarını iletecek. E, tabii bizim e, Mehmet Çelebi'nin e, kıyafeti yok, fakir, tutup pembe incili bir kaftan diktiriyor.
Bir, bir, bir dakika. Fakir değil. Bir çiftliği var. Ama öyle bir kıyafet olmalı ki Osmanlı'yı temsil etmeli.
Tamam, peki, ta, evet.
İnsicamı bozmak için değil.
Peki, yok anladım. Yani ben çok kısa anlatayım diye uğraşıyorum da onun için ya, uzun çünkü hikayeyi baştan sona anlatmak istemiyorum.
Evet.
Ee, pembe incili bir kaftan diktiriyor. Çok değerli bir. Bunun için de dünya kadar para veriyor, borca giriyor, değil mi? Bir sürü bir şey yapıyor.
Tabii.
Sonra gidiyor. Şah'ın huzuruna gittiği zaman e, kapıdan giriyor ve pembe incili kaftanı yere,
Oturacak yer göstermedikleri için bu ayrıntıları atlama.
peki oturacak yer göstermiyorlar. O da tutuyor pembe incili kaftanı yere seriyor, üzerine oturuyor, söyleyeceklerini söylüyor.
Gerisi.
Sonra bitiyor, kalkacak. Kalktığı zaman diyorlar ki ya o pembe incili kaftanını da alsana. O da diyor ki bir Türk yere serdiği kaftanı bir daha almaz diyor.
Sırtını almaz.
Sırtını almaz diyor. Çıkıyor, geliyor ve yıllarca o borçları ödeyerek hayatını tamamlıyor.
Çiftliğini kaybediyor falan.
Her şeyini kaybediyor. Şimdi e, bağımsızlaşmak, özgürleşmek, e, beka sorununu aşmak, e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti olmak ne gerektiriyorsa şu anda o yapılıyor. Ve bunun için de gerektiğinde Afrin'e giriliyor. Gerektiğinde Cerablus'tan Fırat Kalkanı operasyonu başlıyor. Gerektiğinde belki yarın Münbiç'e girilecek. Gerektiğinde bir, bir asker, bir Mehmetçik bir milyon tane kurşun çıkacak gerektiğinde. Gerektiğinde biz büyük şehitler vereceğiz ki veriyoruz. Verdik de. Afrin'de şehitler verdik, Cerablus'ta verdik, Fırat Kalkan'da verdik. Hala veriyoruz, Tendürek'te verdik, Gabar'da verdik, hala veriyoruz. Yine de vereceğiz. Niye? Çünkü <coughs> bağımsız, bağımsızlığın bedeli budur.
B K, B K.
Ee, özgürleşmenin bedeli budur. Ben Tayyip Bey'in grup toplantılarından birinde daha yeni yeni telaffuz ettiği o cümleyi hatırlıyorum bundan birkaç yıl önce. İsteseniz de istemeseniz de geberseniz de bağımsızlaşacağız, özgürleşeceğiz demişti Cumhurbaşkanı.
Türkiye bağımsızlaşmasının yegane mücadelesi işte o kurşunla oluyor. Ee, o Mehmetçiğin e, özverisiyle şehit düşmesiyle oluyor. Başka türlü olmuyor. Şimdi bu alçaklar bunları söylesinler. <clears throat> Tamam, bunlar yapıyorlar ama şunu söyleyelim. Arkadaş, biz ekonomik olarak da bağımsızlık mücadelesi veriyoruz. iki bin bir krizinde, burada çok konuştuğumuz mesele, Kemal Derviş Amerika'dan canlı yayınla bütün televizyonlar veriyordu. Şöyle diyordu. Hafta sonunda meclis toplansın.
on beş kanun çıkarsın.
Efendim o on beş tane kanun çıkarsın. Bu kanunların işte bir kısmı e, pamuk üretimi, ekimiyle ilgili, bir kısmı şeker pancarıyla ilgili, bir kısmı tütünle ilgili.
Şeker pancarı, tütün.
Bunlarla ilgili kanunu çıkarsın, üretilmemesine, yani artık üretimin durdurulmasına yönelik kotaların aşağı çekilmesiyle ilgili kanuna çıkarsa pazartesi günü bir milyar doları I M F serbest bırakacak diyordu ve bizi böylece teslim aldılar daha yakın tarihte. Şimdi bu alçaklar da diyorlar ki bir kurşun sıkmazsan biber ucuzlayacak. Bir işte efendim e, el bombası atmazsan işte efendim e, patlıcan ucuzlayacak diye e, bir sözüm ona ders veriyorlar. Şunu söyleyelim. Kardeşim, ben Hasan Onbaşı'nın torunuyum. Hasan, Hasan Öztürk olarak. Hasan Onbaşı katır pisliğinde o top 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 mermisi topu taşırken katırın pisliğinden topladığı arpaları e, şapkasında kavurup yiyip on bir yıl savaşmış bir adam. O adamın torunu olarak bana da düşen bugün o bağımsızlık mücadelesine destek vermek. Bunlar gibi yapmak.
Ama H D P'nin şunu söylemesi gerekmiyor mu? Bir örgüte yaslanmış durumda H D P şu anda. O örgütle organik bir ilişki içinde <clears throat> aralarında bir hiyerarşi de var. Örgüte sen <clears throat> devlete bu kurşunlar niye sıktırtıyorsun diye sorması gerekmiyor mu?
Ha, evet.
<laughs> Onu sormak sıkar.
Yani soracağı soru bu.
Sorar mı?
Yani devlete niye silah çekiyorsun?
Onu sormak sıkar.
Devlete niye kurşun sıkıyorsun? Vatandaşı niye öldürüyorsun? Devletin güvenlik birimlerini niye katlediyorsun? Niye devletin sana karşı vaziyet almasını sağlıyorsun diye sorması gerekmiyor mu?
Ay ama ama şu bugün vekil oluyor, bugün vekil oluyor, yarın dağa çıkıyor.
Tabii.
Ya dağdan inip vekil oluyor falan. Böyle böyle şeyler var, hikayeler var yani.
Yani bunun müsebbibi de, yani oradaki tablonun müsebbibi de H D P'nin kendisidir.
Kendisi.
Evet.
Yani bunu devlete sorması gerekmiyor. Bunu önce kendisine soracak.
Evet. Şimdi bir molaya gidelim. Ama gitmeden önce şu domates, biber, patlıcan.
Domatesler.